Buyurun. Mevzular bunlar. <sighs> Enflasyon. Enflasyon. Geçtim. Şimdi konuşacağım konu bence çok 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 önemli bir konu. Arkadaşlar bugün sabah tatlı tatlı uyuyordum. Ee, biraz da geç yattım. İşlerim vardı biraz, onlara bakmak zorunda kaldım. Tatlı tatlı uyurken bir taraftan El Altair başladı. Ev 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 ev. Ondan sonra bir anda telefon çaldı. Alo diyerek telefonu açtım. Telefonumda C H P'den bir adam. Dedi ki alo, dün sana yolladığımız haberleri sundun mu? Dedim ki sundum başkanım. İşte bugün yeni haberler gönderiyorum. Onları da sun. Ve C H P'yi öv. Dedim ki tamam başkanım, tavuk dürümümü ne zaman alabilirim haberler <laughs> karşılığında? Dedi bugün göndereceğiz tavuk dürüm, ayran, bir de portakallı revani. Dedim Allah razı olsun. Neyse işte <laughs> biraz sohbet muhabbet ettik. İşte bu konuyla alakalı konuştuk. Sonra dedi ki Ahmet, Ahmet Bey'e ulaşamıyoruz. Dedim ki hemen hallediyoruz. Ahmet abi aramış sonra sabah Kemal Kılıçdaroğlu. Yanlış duymadınız. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin ana muhalefet partisinin lideri Ahmet abiyi arıyor. Bu konuyla alakalı da ayrı olarak konuşacağız. Ve Ahmet abiyle biraz sohbet muhabbet ediyorlar. Ee, Ahmet abi bunu tweetinde şu şekilde dile getirmiş. Az önce C H P'den aradılar. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu telefonun diğer ucunda. Kendisiyle biraz sohbet ettik. Hassas olduğumuz Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, konuyu hiç bilmeyenler için daha önce defalarca konuştuk. YouTube'da videosu var. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca kendisini eleştirdiği iddia edilen bir vatandaşı arayıp onun ağzını, anasını, bacısını falan ee, tenasül uzvu ile birleştireceğini söylüyor. Böyle bir belediye başkanı. Daha önce de arabalara vesaire saldırmış. Tabii ki bunların haberlerini sildiriyor mahkeme emriyle. Her neyse. Böyle bir belediye başkanı. Dediğim gibi YouTube'da uzun konuşmamız var. Hassas olduğumuz Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca hakkında parti içi gerekli işlemleri başlattıklarını söylediler. Konunun takipçisi olanlara duyurulur. Evet, Mehdi Topik atıyor link şu an. Parti içi gerekli işlemler başlatılmış. Muhtemelen ihraç edilecek Alim Karaca partiden. Ya benim tahminim o yönde. O ilk günde de söylemiştim zaten. Muhtemelen ihraç edilecek. Partiden atılacak muhtemelen. Daha sonra diyor ki kendisine gençlerin özellikle bu konularda çok titiz olduklarını, iktidarın yaptığı benden olanı korurum tavrına karşı olduklarını anlattım. Öyle olmadıklarını, yalnızca yoğun gündemden ötürü bu konuya yeni değinebildiklerini iletti. Şimdi geleceğin iktidarından hesap sorabilmemiz demokrasi adına çok önemli. Bu konuda bana destek olan, e, partizanlıktan uzak, temiz bir gelecek aşkıyla yanıp tutuşan tüm gençlere teşekkür ederim. Aslında aranan ben değildim, sizdiniz demiş. Şimdi öncelikle burada e, ben öncelikle C H P'yi tebrik etmek isterim. Çünkü para aldım. Ha ha ha. Hayır.
Hayatımda hiçbir partiden bir kuruş para almadım. Alırsam da bütün sevdiklerim ölsün. Ee, C H P'yi tebrik etmek istiyorum. Neden tebrik etmek istiyorum? Böyle bir şeye dönüş yapmak zorunda değiller. Başka partilerde olduğu gibi he, oldu bir şey diyerek üstünü kapatıp hayatlarına devam edebilirler. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam edebilirler. Ya da ne bileyim, aa işte özür dileriz gibi bir açıklama yapıp hayatlarına devam edebilirler. Ya da Ahmet abinin tweetini takmak zorunda değiller. Bir, bir yayıncıyı, bir vatandaşı bayağı partinin genel başkanı arayıp alo, olay şöyle şöyle böyle böyle biz gerekenleri yaptık vesaire diyerekten sesini duyuruyor. Bu, bunu yaptığı için bile ben tebrik ederim. Şimdi hiç bilmeyenler için şöyle anlatayım ben. Biz şimdi biz yayın yapan e, işte çevresinde bazı siyasi tanıdıkları da olan işte milletvekilleriyle, başkanlarla vesaire görüşüyoruz yani program için olsun, böyle hal hatır <laughs> sormayı olsun. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bizim değil milletvekiline, bakın başkanı başkanı at bir köşeye geçtim. Milletvekilinin danışmanına ulaşamadığımız milletvekilleri var bazı partilerde. Ya bir program yapılacak, söz verilmiş, kabul edilmiş. Abi program yazıyorsun cevap vermiyor. Ulan arıyorsun işte şöyle böyle yok açılmıyor. Ulan yok yani ulaşamıyorsun. Bazı <laughs> partilerde. E bunun yanında işte ya ben bunu daha önce de söyledim. Bize direkt yazan milletvekilleri var. Ya ana muhalefet partisinin başkanı arıyor falan. Alo Ahmet'im <laughs> falan yapıyor. Bu bence önemli bir şey. Halkı dinleme açısından. Ben bunu övünecek bir şey yok bence. Göz boyamaktan başka bir şey değil. Diğerleri de göz boyasın o zaman abi. Yani yanlış anlamayın da bilmem ne partinin ilçe başkanının yardımcısına dahi dahi kendini böyle ulaşılamaz görürken bu adamlar vatandaşla ya da ne bileyim yayıncılarla, fenomenlerle vesaire direkt olarak bağlantıya geçiyorlarsa ben buna artı olarak bakarım. Çünkü bunu yapmak zorunda değil baktığı zaman Türkiye siyaseti içerisinde. Ben bunu pozitif bir şey olarak görüyorum. Ne güzel. Bu göz boyamaksa lütfen bütün partiler göz boyasın. Vatandaşla iletişime geçsin. Ya da yanlış bir şey olduğunda böyle şeylerle iletişime geçsin. Biz burada bir sürü insanın yanlışını ekran önüne getirip eleştiriyoruz. Kaç tanesi arayıp da ya o öyle değil, böyle böyle, şöyle bir yanlış anlaşılma olmuş, biz şunu yapacağız bunu yapacağız diye anlatıyor. Yokmuş gibi devam ediyorlar. Her neyse. Ee, aranmış, konuşulmuş. Ahmet abi de bunu iletmiş. Öncelikle bu konunun takipçisi olduğu için Ahmet abiye ben teşekkür ederim. Çok seviyorum Jahom'u. Ee, sizlere çok teşekkür ederim. Çünkü hem bu tweetlerin altında vardınız, biz paylaştığımızda oradaydınız. Sizler de ayrı ayrı tepkinizi dile getirdiniz. Size, Ahmet abinin izleyicilerine, takipçilerine çok teşekkür ederim. Bunlar çünkü bence çok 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 önemli şeyler. Asla göz ardı edilmemesi gereken şeyler. İkinci bir AK Parti istemiyoruz çünkü. Yeter bir tanesi çok bile abi. Ee, Asıl konuşacağım mevzulardan bir tanesi. Şimdi bunu bazı haber siteleri de doğal olarak müthiş bir haber değeri taşıdığı için, yani gerçekten çok büyük bir haber değeri taşıdığı için paylaşıyorlar. Özür dilerim, müthiş yanlış kullandım. Paylaşıyorlar. Mesela Pusholder, Türkiye'nin en büyük hızlı haber sitelerinden bir tanesi. Via olarak da Jahrein'i yazıyorlar. Neden? Çünkü ana muhalefet partisinin lideri Jahrein'i aramış. Jahrein de bunu birebir paylaşıyor. Altına gelen yorumlar. Yani şöyle baktım, ekrana baktım. Yani dedim ki bu gençler ciddi mi ya? Hani Türkiye siyasetini ne sanıyorlar? Ne de yani gerçekten bunların nasıl farkında değiller? Yazık, günah ya. Abi Ahmet abi paylaştığı için altına gelmiş. Bu bilgiyi neden Jahrein veriyor? Kaynağa bak X'de. Jahrein ne alaka? Daha bunlar hiçbir şey. Yani bak şuradan alıntılara baktım ben yayından önce. Kaynağa bak. Güm osurmalı sıçtım. Bunları geçtim. Kaynağı okurken kırmızı ışıkta geçtim. Kaynak gerçek mi? Kaynağa bak amına koyayım. Kaynağın komikliği. Kaynağa bak A Q. Arkadaşlar siz haber aldığınız gazetecileri ne sanıyorsunuz? Yani peygamber falan mı sanıyorsunuz? Abi kaynak biliyorsunuz bu haberler bir kaynaktan geliyor. Bunları da belli gazeteciler ve basın medyada yer alan insanlar veriyor. Ne sanıyorsunuz o gazetecileri? Peygamber vahiyle falan mı iniyor sanıyorsunuz? O insanlar da haberci, gazeteci birileriyle görüşüp bilgi iletiyor. Birileriyle görüşüp bilgi iletiyor. Medyum falan değiller yani. Bir. İkincisi, vay efendim şey mevzusunda geleceğim. Haberin Jaho'yla işte Jahrein ne alaka? İşte siyasetçiler işte yayıncılar üzerinden çok kendilerini gösteriyorlar. Yayıncılar şöyledir, yayıncılar böyledir. Niye onlar? Oğlum siz Türkiye siyasetinden hiç haberiniz yok mu? Hiç mi bir şey bilmiyorsunuz? bin iki bin kişilik aşiretlere oy için neler verildiğinden de mi haberiniz yok doğuda? Belli ki yok. Hani iki bin üç bin kişilik aşiretlere oy için bazı vaatler veriyor yani sizin aşiret bize oy versin, biz de bu köye şunu şunu getirelim. Yüz binlerce, milyonlarca takipçisi olan insanlarla bu kadar bağ kurmaya çalışmaları sizce de normal değil mi? Bu bir iletişim çalışmasıdır arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir yılında siz influencerlığın iki bin yirmi bir yılı da içinde değil, bu tarihin çoğu yerinde geçerli olmuştur. İnsanlara hitap edebilen, insanların dinlediği, kitlesi olan insanların ee, tarih boyunca ne kadar önemli olduğunu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Bu sadece Ahmet abi için de geçerli değil. Ahmet abi, ha şunu söyleyeyim. Ahmet abi benim arkadaşım, çok sevdiğim bir insan olduğu için ben daha fazla sinirlendim bunları görünce. Evet. Ama bu influence yeteneği olan herkes için geçerli.
Böyle kabul etmek lazım. Aman bundan siyasetçi mi olur, şöyle mi böyle mi? Oğlum siz Türkiye'deki siyasetçileri ne sanıyorsunuz ya? Ya seni İmam Hatip mezunu bir futbolcu yönetiyor. Küçümsemek için söylemiyorum. Bu adam İmam Hatip mezunu mu? Evet. Futbolcu mu? Evet. Bitti. Bu kadar basit. Senin ülkeni, ya şu an bizim Sayın Cumhurbaşkanımız İmam Hatip mezunu bir futbolcu. Ne anlatıyorsun? Senin beni temsil etsin diye oy verdiğin vekillerin çoğu lise mezunu. Lise mezunu ya. Yarısı esnaf. İçinde şoför olan var. Bayağı esnaf ya, aşağıda dükkanı olan adam yani. Eczacı Özgür abi, eczacı ya. <laughs> Yani böyle müthiş seçilmiş, insanüstü, aman çok özel, el bebek gül bebek büyütülmüş müthiş bir, böyle insanlar değil. Ukrayna'yı komedyen yönetiyor. Yani bunlar ya sizin haber aldığınız yerler ya da siyasetçiler, hani evet sizin gözünüzde yıllardır bu konu size böyle iletildiği için bunlar çok ciddi insanlar olmalı. Hepsi takım elbise giymeli. Asla küfretmemeli. Kendi hayatlarından bahsediyorum. Meclisten değil. Mecliste etmeyi verin bir zahmet. Bir müthiş deha seviyesi falan, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani milletvekilleriniz arasında liseyi nasıl bitirdiği belli olmayan sporcular <laughs> falan var şimdi. Benim ağzımı açtırmayın. Aman yayıncı, aman şöyle, ama yala yayıncı şeyi kafanızda nasıl oturuyor bilmiyorum ama bahsettiğim insanlar nasıl milletvekili olabiliyorsa, nasıl siyasette yükselebiliyorsa bu insanlar da yükselebilir. Bu ya siyasetçiler de tabii ki bu yayıncılara vesaire carta curta gelip iletişim için yanlayacak tabiri caizse. Ya Muharrem İnce bak birisi yazmış, fizik hocası. Yani öğretmen. Hani bunlar ya gerçekten şey sanılıyor abi, işte siyasetle alakalı olacaksan müthiş böyle hmm, <laughs> falan biri olacaksın. Yok öyle bir şey arkadaşlar, Allah rızası için. Bu algılar bu hareketlerle kırılıyor. Kırılmaya da devam edecek. Ha, zor alışan bazı arkadaşlar var. Ee, yapacak bir şey yok. Vallahi yavaş yavaş da olsa alışacaksınız. Ben Ahmet abiyi hem bu hareketinden ötürü, çünkü gerçekten konunun takipçisi oldu. <clears throat> Hem de bu haberinden ötürü ki çünkü bunu bir biyografisinde jurnalist, gazeteci yazan birisi yapsaydı bu of habere bak abi habercilik falan olacaktı. Yani sanırım bu şekilde kurtarılabiliyor. Ben Ahmet abi bu haberinden dolayı da tebrik ederim. Helal olsun.
Bu insanları da, bu arkadaşlara da söylemek, seslenmek istediğim şu. Arkadaşlar her şey değiştiği gibi siyaset de değişecek. Türkiye'de değişecek. Benim Ekrem İmamoğlu videomun altına hala koskoca siyasetçiyle konuşmaya gitmiş, üzerinde çiçekli gömlek var. Evet! Çünkü çiçekli gömlek giyiyorum. Bu kadar basit. Ben neden birinin yanına giderken özel olarak giyinip işte kravat, gömlek, smokin, penguen gibi böyle bir şeyler giyip yürümek zorunda olayım? Normal hayatımda da bunu giyiyorum. Eşofmanla gittim, evet. Gitmeye de devam edeceğim çünkü bunları giyiyorum. Dışarıdan <laughs> oluşturulan belli kalıplara girmek zorunda da değilim. Sen de değilsin. Değişiyor. İşte milletvekillerine niye abi diyorsun? Çünkü canım abi demek istiyor. O insanlar, yani şunu diyorum. Karşımda belediye başkanı var. Karşımda milletvekili var. Parti genel başkan yardımcıları var arkadaşlar. Ve abi diyebilir miyim diyorum. De diyor. Ben de diyorum. Bu adam takılmıyor. Biz bu adamla konuşuyoruz. Hala sohbetimiz, muhabbetimiz, program yaptığım bütün insanlarla devam ediyor. Hala o şekilde konuşuyorum. YouTube videosunun altına girmedim. Abi deme, siyaset ciddiyet ister. Altına aşurtman, üstüne çiçekli gömlek de hiç olmamış. Bu nasıl laubalilik? Ağla. Ağla <laughs> yani, yani bağır. Evet, Ahmet abi ondan sonra bununla alakalı bir ee, tweet atmış. Diyor ki İnsanlar beni kaynak gösteren haberlerde benimle dalga geçiyorlar. Bir de şunu çok merak edeceğim. Acaba Ahmet abi kilolu bir insan olmasaydı neyle dalga geçeceklerdi? Gerçekten çok merak ediyorum. Gerçi değişmiyor. Benim de yaşımla falan dalga geçiyorlar. Gariptir ki yani. İlla bir şey buluyorlar abi. Müthiş bir şekilcilik var garip bir şekilde ya. Evet, dört göz falan derlerdi sanırım. Ya da ne bileyim. Dört başka bir şeyler bulurlardı abi yani. Ba- bana kına kafalı diyen var. İşte yaşımla dalga geçen, sen ne bilirsin ki falan yapan var. Var, bir yerden illaki çıkıyorlar ya maalesef. Karı saçlı falan denilebilirdi, evet. İnsanlar beni kaynak gösteren haberlerde benimle dalga geçiyorlar. Fark etmedikleri aslında aşağılık komplekslerini dışa vuruyor olmaları. Ben kimmişim? En basitinden vatandaşım. Soran ve üstüne giden. Kendinizi siyasilerden alçak görmeyin. Medeniyete böyle ulaşırız. Teşekkürler demiş. Bu kadar basit. Evet, Özgür Eylem Albayrak Bey diyor ki genel başkan kimlere rapor veriyor? Ülkeyi bunların devralmasından bir ben korku yıçıyor olamam diyor. Bunlar ne istiyor biliyor musunuz? Parti lideri bamgüm olsun, yumruğunu masaya vursun, vatandaştan üstün olsun. Geçti abi sizin döneminiz. Bir afet bölgesinde halkın küfür bile edebildiği Avustralya Başbakanını gibi yöneticiler protesto hakkı ve sesimizin dinlenmesini istiyoruz demiş Ahmet abi. Çok da iyi demiş, çok da güzel demiş vallahi. Yani görüşürüz abi.
Geçti. Yani ne siyasi ya ne siyasetin içerisinde olan ya da yönetici olan bir insan sizden üstün. Normal vatandaştan, bizden üstün. Ee, ne de kafamıza basabilirler. Siz bunlara yıllarca izin verdiğiniz için bunun normal olduğu anlaşılmış. Artık öyle değil. Olmayacaktı. Ha, bunu destekleyen hala maalesef bazı insanlar var, görüyoruz ama değişme zamanı geldi diye düşünüyorum. Bunu yapacak olan da sizlersiniz. Teşekkür ederim. Bundan sonra birinin valiyi tanımıyor diye dükkanına ceza kesilmemeli mesela arkadaşlar diye düşünüyorum. Ya da bir belediye başkanı bir vatandaşa sövdüğünde, küfrettiğinde ya da devletin parasını çukka indirdiğinde hiçbir şey yokmuş gibi davranılmamalı diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Takmamaya çalış istediklerinde. Hayır, benim takmamdan değil. Arada konuşmak gerekiyor abi. Çünkü konuş, ben bu yorumların bir kısmını okuyorum, bir kısmına cevap veriyorum, bir kısmına hiç vermiyorum falan ama bazı yerde artık tamamen susun, evet falan yaptığında kendileri haklı gibi davranmaya başlıyorlar. Birinin sanırım dürtmesi gerekiyor. Ya ulan şimdi ağzımı açtırmayın, on bin kişilik cemaatlere oy versinler diye peşkeş çekilen bakanlıklar var arkadaşlar. Vardı, pardon, özür dilerim, ne olur beni tutuklamayın. Çok önceden de iki bin öncesi, artık öyle şeyler yok. Yani on bin kişilik cemaatlerden bahsediyorum. Aa, sizin yirmi bin kişilik, sizin cemaat bize oy versin de biz de size şuradan şunu şunu verelim falan. Neyse. Ha, burada konuşulması kabul edilemez ama. Hemen Ahmet abi ve abonelerine, Rekit abonelerine pardon, bir bakanlık istiyorum. Acil. C H P ya verirsin ya da biz AK Parti'ye oy veririz. <laughs> Geçtim efendim. Ahmet abiyi tekrardan tebrik ederim ben. Ha, şeyler gelecek, hatta gelmiş de. Ee, Ahmet'i yalıyorum. Ahmet abi yalamama gerek yok. Ee, Ahmet abi çok dediğim gibi yakın arkadaşım, canım ciğerim. Ha, istersem de yalarım.